Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yürüttüğü Biz Bir Takımız projesi çerçevesinde Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı 32 öğrenci farklı sosyo-kültürel yapıya sahip iller arasındaki buluşmalar ve gençlerin kaynaşması amacıyla Hakkari'nin Yüksekova ilçesine geldi. Yüksekova Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nün ev sahipliğinde düzenlenen kahvaltı programında Adıyamanlı sporcular Yüksekova'daki akranlarıyla bir araya geldi. Kahvaltıda bir araya gelen protokol üyeleri ve sporcular projenin temel amacı olan farklı sosyo-kültürel arka plana sahip gençleri spor aracılığıyla bir araya getirerek toplumda karşılıklı saygı ve güven ortamının oluşturulmasına katkı sağlamayı vurguladı. Özellikle gençlerin kendilerini ve karşıdakini tanıyarak güçlenmesi ve birlikte yaşama kültürünün geliştirilmesi konuları üzerinde duruldu. Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde görevli uzman psikolog Mehmet Batuhan Ağır, projeye ilişkin detaylı bilgi verirken, projenin ikinci aşamasında Adıyamanlı öğrencilerin Hakkari'ye ziyaret gerçekleştirdiğini belirtti.
Adıyaman ilinden Biz Bir Takımız projesi kapsamında Hakkari iline geldik. Biz Bir Takımız projesi farklı sosyal kültürel altyapıya sahip gençlerin spor yoluyla bir araya getirerek farklı kültürleri tanımaları, birbirleriyle kaynaşmaları ve bazı önyargıları kırmaları amacıyla düzenlenmiş Gençlik Spor Bakanlığımızın önemli bir projesi. Birçok ilde düzenlenmekte. Biz de Adıyaman olarak Hakkari ili ile eşleştik ve 17 haftalık gençlere verdiğimiz eğitimden sonra eğitimin içerisinde de basketbol, oryantilik ve sosyal uyum eğitimleri kapsamakta. Bu eğitimlerden sonra Hakkari iline bir ziyaret gerçekleştirdik. 3 gündür buradayız ve Hakkari ilinin Yüksekova ilçesinde konaklamaktayız. Ve Hakkari ilindeki Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü ve Kaymakamlık bizi çok güzel şekilde ağırladı. Hakkari ilinde birçok sosyal faaliyetler gerçekleştirdik. Aynı zamanda Hakkari'nin doğal güzelliklerini, tarihi yerlerini gezdik. Çok memnun kaldık. Öğrencilerimiz çok memnun ayrılacak buradan. Aynı zamanda Adıyaman'da çok sıcaktan bunalmıştık. Hakkari'ye geldik. Burada serin havayla karşılaştık. Bundan dolayı da uykumuz bile ayrı bir lezzetli oldu. Çok keyifli bir 3 gün geçirdik. Zaten öğrencilerimiz gelmeden önce buradaki arkadaşlarıyla mektuplaşmışlardı ve çok merak ediyorlardı buradaki arkadaşlarını ve geldiler. Buradaki arkadaşlarıyla tanıştılar ve çok güzel kaynaştılar ve çok keyif aldılar. Ve şimdi biz Adıyaman'a döneceğiz bugün. Bugün döndükten 2 gün sonra da Hakkari'deki öğrencilerimiz ve hocalarımız Adıyaman iline gelecek. Biz onları en iyi şekilde ağırlamayı umuyoruz. Adıyaman Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak zaten onları şu an tüm hazırlıklarımız yapıldı ve onları bekliyoruz. Çok güzel bir proje. Gençlik Spor Bakanlığı'nın bu proje düzenlediği için ve bizi de bu projede yer verdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Spor psikologumuz Batuhan Bey.
Hocam teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Enver Bey basketbol antrenörümüz.
Çok memnun olduk.
Aydın Bey gençlik liderimiz.
Yüksekova'mızda yapmış olduğunuz bu ziyaret için teşekkür ediyoruz. Biz sizinle birlikte olmaktan çok memnun olduk. İnşallah birkaç gün sonra da Yüksekovalı gençlerimiz Adıyaman'a ziyarete gidecekler sizlerle beraber. Orada inşallah onlar da güzel bir şekilde ağırlanacaklarını Zeynel Abidin hocamızın önderliğinde inanıyoruz. Herhalde Hakkari'den arda kalacak olan, aklınızda kalacak olan şey galiba en fazla dikkatini çektiğini umduğum şey Yüksekova'da böyle serin bir hava görüp hemen Şemdinli'ye gittiğiniz zaman da çok sıcak derin bir yaz günü geçirdikten sonra akşam buraya geldiğiniz zaman serin bir Yüksekova akşamına burada gelmiş olmanız, değil mi? Bu bayağı bir dikkat çekici olmuştur sizin için. Farklılığından kaynaklı olarak gün içerisindeki derece farklılıkları bizi ayrıcalıklı kılan durumların başında geliyor. Umarım Yüksekova'yı, Hakkari'yi beğeniyoruz.